Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. PPRC'den bugün çocuklara salıngaç yaptım. Sizlere de bir model olur diye düşünerek paylaşmak istedim. Arkadaşlar full PPRC ile yaptım. Gördüğünüz üzere çok sağlam. Esneme falan yapmaz. Yine bu aralıkları ben biraz geniş bıraktım ama buraya bir tahta yapacağım. Tahtanın üstüne de bir minderden oturak yapıp çocuklar sallanacak. Şimdi salıngacımız arkadaşlar şöyle buralardan ip geçecek. Bu alt noktadan çıkacak. Her yeri T ile yapılı bunların. İki noktadan böyle. Ayrıyetten burada tutunma yerlerini de yaptım dirsekle. Buradan tutunsun diye. Ekstra şöyle bir parça yaptım. Yine bu da ön yüzüne tutunabilmeleri için şöyle duracak. Bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Yine buradan da ipler geçecek. Bir buradan geçecek, bir oradan geçecek ip. İki alt noktadan da bağlayacağım. Sonra demire bağlayacağım yukarıdan. Buradan da aynı şekilde. Buna toplam ne malzememiz gitti, ne kadar maliyet oldu, şu an onları size söyleyeceğim arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar 22 tane T gitti bunlara. 25'lik PPRC T. 2 tane de dirsek gitti. Arkadaşlar 4-5 metrede boru gitti bunlara. 5 metrede toplam boru gitti. Bitmiş halini ben yine atacağım sizlere. Salıngacından birlikte. Dirseklerimizin tanesini 6 liradan aldım. Arkadaşlar 22 tane T ne yapar? 60, 120, 128, 130 lira. Borunun 4 metresi 4 metre olarak satılıyor. 4 metreyi de 150 liraya aldım. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Bitince detaylı tekrar paylaşacağım. Part 2'de görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.